Hamarat T V'den parmak tatlısı tarifi. Malzemelerimiz: yarım paket margarin, bir yemek kaşığı irmik, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı toz şeker, bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin, ceviz içi, aldığı kadar un. Şerbeti için iki buçuk su bardağı su, iki buçuk su bardağı toz şeker. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. Yağımızı kabımıza alıyoruz. Yumurtamızı ekliyoruz. Şekerimizi ekliyoruz ve yoğuruyoruz. İrmiğimizi ekliyoruz. Unumuzu ekliyoruz. Şekerli vanilini ekliyoruz. Kabartma tozunu ekliyoruz ve hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır. Hamurumuzdan bir parça alıp yuvarlıyoruz. İşaret parmağımızla bastırıyoruz hamurumuzu. İçine cevizimizi yerleştiriyoruz ve parmak şeklini veriyoruz. İrmiği buluyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişmeye bırakıyoruz. Soğuk şerbetimizi sıcak tatlımızın üzerine alıyoruz. Parmak tatlımız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.